Türkiye Tohumcular Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Savaş Akcan bize eşlik ediyor Tarım Dünyası'nda. Savaş Bey merhaba, hoş geldiniz.
Sizler hoş geldiniz. Merhaba.
Efendim şimdi Eylül-Ekim yaklaşıyor, tohumlar ekilecek. Hem önemli bir ay hem de aynı zamanda az önce süs bitkilerini konuştuk. Tabii süs bitkileri sektörü de pandemiden etkilenen sektörlerden biriydi. Sektördeki son durumu da merak ediyoruz. Dilerseniz önce süs bitkileriyle başlayalım.
Nasıl isterseniz.
Pandeminin etkilerini biraz daha sektör geçiştirebildi mi? Yani atlatabildi mi?
Süs bitkileri sektörü geniş bir yelpaze aslına bakarsanız. Bunun içerisinde burada gördüğünüz mevsimlik çiçeklerle beraber bir de bizim fidanlarımız, bitkilerimiz var. Bu pandemi sürecinde bu fidan kısmı, yani çok yıllık kısmı bir nebze sıkıntı yaşadı. Fakat mevsimlik çiçek kısmı da insanların pandemi sürecinde evlerinde kalmasından, bir meşgale, bir uğraşı, bir hobi arayışlarından ötürü açıkçası pandeminin başladığından bir zaman sonra yavaş yavaş yerini tam tersi ilave bir etkiye, ilave bir katkıya bıraktı ve insanlar çiçek konusunda, çiçek ekimi, çiçek bakımı noktasında evlerinde çok ciddi merhaleler kat ettiler ve biz sektör olarak en azından mevsimlik çiçek boyutunda memnunuz. Bunu uzantısı olarak bu sene de şu an kışlık döneme giriyoruz ve kışlık bitkilerimiz piyasaya arz olacak.
Aslında şöyle anlamamız gerekir mi? Yani ilk başta evet biraz daha canavliyle ne oluyor anlamaya çalıştık. Sonra evlerde kaldığımız o süreçte evimize aslında daha çok bakmaya başladık. Sonra herhalde tekrar bir çiçeğe yöneldik değil mi?
Aynen öyle. Tabii tabii. Yani hem evimize bakmak hem de kendimize, çünkü çiçek sonuçta canlı bir meta ve bunu Bakımını yapmak, çapasını yapmak, suyunu vermek insanlar için bir hobiye dönüştü ve bu bizim sektörümüze ciddi bir katkı sağladı.
Önümüzdeki dönemde 15-20 gün içerisinde yeni ürünler de aslında, değil mi?
Yeni sezon ürünleri, evet.
Yeni sezon ürünleri de ön plana çıkmış olacak. Peki neleri göreceğiz bu ürünler arasında? Hangileri ağırlık kazanıyor?
Valla menekşeyi, hercai menekşeyi göreceksiniz, çuhayı göreceksiniz. İlerleyen süre içerisinde lale, sümbül soğanlarını göreceksiniz. Dolayısıyla kışı da biz sektör olarak bütün insanlar renkli, kokulu ve yüksek moralle geçirmeleri için elimizden geleni yapacağız. Canlıyla uğraşmak insanları hakikaten şu pandeminin verdiği stresli ortamdan ciddi bir şekilde uzaklaştırdığı kanaatindeyiz. Çiçek bu noktada insanların belki sağlık kadar değil, bunu söylemek doğru olmayacak ama sağlıktan sonra o yine sağlığın bir parçası olan motivasyon noktasında bizim sektörümüz herhalde üstüne düşen görevini yaptı diye düşünüyorum ben. Tabii takdir sizlerin ve izleyicilerin.
İşin bir de duygusal boyutu var. Yani ona bakabilmek, onunla dertleşip konuşabilmek de önemli. Onu zaten kişiselleştirdim farkındaysanız. Yani çiçekler bir yerden sonra dostumuz oluyor, değil mi?
Aynen içe döndük. Yani bu pandemi sürecinde restoranlar, sosyal hayat belli bir nebze de içe döndü. Evimize kapandık. Evimizde de mutlu olmanın yollarını unutmuştuk, hatırladık.
Peki Savaş Bey, şimdi Eylül-Ekim'den bahsedelim. Tohum ekim dönemi başlıyor. Evet. Tabii ki burada hem sertifikalı tohumun önemine değinebiliriz. Aynı zamanda tabii ki planlı üretim en önemli başlıklar arasında yer alıyor. Yeni dönemde neler bekliyorsunuz? Sektördeki son tabloyu nasıl yorumluyorsunuz?
Bu pandemi sürecinin ilk günlerine dönersek Mart ayının sonlarıydı ki o zaman için de yine üretim sezonunun içerisindeydik bizler. Sebze üretim sezonunun başlangıcındaydık ve devletimiz bütün üreticilerimize, çiftçilerimize seslenmişti. Pandemi sürecinde sağlıktan sonraki en önemli konunun gıda olduğunu, gıda güvenliği, sağlıklı gıda olduğunu vurgulamıştı ve çiftçilerimizi seferberliğe sevk etmişti. Çiftçilerimiz üstüne düşen görevi bugün geldiğimiz tarihe baktığımız zaman fazlasıyla yerine getirmiş gözüküyorlar ve üstüne düşen bu üretim vazifesini tamamen bu üretim ordusu gerçekleştirdi. Devletimiz de burada imkanlarını bu noktada elinden geldiğince çiftçinin hizmetine verdi ve kullandırdı. Şimdi üreten, tüketen ve bu iki unsuru kontrol eden devletin, bu üçgenin önümüzdeki sene için de bir yol haritası, bir yol planı çıkartması beklenmekte ki bu yükselen, artan üretim geri düşmesin. 2021 senesinde de biz 2020 senesindeki gibi tarımsal üretimimizde yine büyük rekorlara imza atalım. Çünkü hep söyledik, sizin kanalınızda da bunları söyledik. Bağımsızlığımızın birinci kuralı gıda bağımsızlığımız. Gıda bağımsızlığımız için de kendi milli üretimimizi gerçekleştirmek zorundayız.
Üreticimiz buna hazır. Devletimiz de 2020 pandemi sürecinde bunu çok iyi gördü ve gözlemledi. Tüketicimiz de kendisi için mücadele eden, üretim yapan insanların farkına vardı. Dolayısıyla bu yüksek motivasyonun 2021, 2022, 2023 diye giden yıllarda daha başarıya, daha güçlü nokta ulaşması için şu anda herhalde en iyi zaman diye düşünüyorum ben. Bu üçlü sac ayağının bir araya gelip önümüzdeki yol haritasını belirlemesi.
Geçtiğimiz dönemle kıyaslayacak olursak nasıl bir rekolte hedefiyle yola çıkılacak? Aynı zamanda bir yandan da tabii sertifikalı tohuma da vurgu yapalım. Sertifikalı tohum kullanımında geldiğimiz son nokta nedir?
Sınırlı olan toprak alanlarımızda, tarım arazilerimizden maksimum ürün elde etmek için, ülke ekonomisine maksimum ürünü sunmaları için kesinlikle sertifikalı tohum kullanmaları gerekmekte. Bu noktada devletimizin sertifikalı tohum kullanım destekleri var. Bu desteklerin önümüzdeki günlerde bakanlık açıklayacak diye düşünüyorum. Artışı söz konusu. Eğer bu sertifikalı tohum destekleri artar ise çiftçi burada üretimine daha rahat, daha gönül rahatlığıyla devam edecektir ve önümüzdeki Ekim ayı içerisindeki bu ekim sezonunda biz ne kadar çok alanımızı eker isek o kadar çok sonuçta mahsullere ulaşacağız ve bu ülkenin her yıl minimum 20 milyon tonluk bir buğday ihtiyacı var. Ve buğday bizim temel gıda maddemiz şu anda.
Yani tabii tüm dünya bunu konuşuyor. Bir ikinci dalga riski söz konusu ve buna tabii ki tüm dünya hazırlık yapıyor. Bir risk neticede. Peki gıda sektörü, işte tohum sektörü ne gibi hazırlıklar yapıyor? Yani bir ikinci dalga riskine sektör hazır mı?
Hazır. Biz üretimimizi aylık, haftalık, günlük planlamıyoruz. Biz üretimimizi yıllık planlıyoruz. 2020'ye geldiğimizde 2020 üretimin planı 2019'da yapılmıştı. 2021'in planı da şu anda yapıldı zaten. Dolayısıyla hem gıdaya verilen ehemmiyetin arttığını fark ettiği için sektör öncesinden daha hassas ve daha arkası dolu bir üretim planı yaptı ve şu anda biz çok net ifade edebilirim ben size ki şu anda hasat edilen buğday, arpadan yola çıkarak hububat tohumluğundan tohumculuk sektörünün durumunu söylüyorum. Yeterince üretecek miktarda fazlalık, hatta fazlasıyla tohumumuz mevcut. Hatta kaliteli tohumumuz mevcut, sertifikalı tohumumuz mevcut. Tohumculuk sektörü olarak biz üretim kanallarının hizmetine amadeyiz. Bir sorunumuz yok bizim.
Savaş Bey, şimdi tohum diyoruz ama bir yandan da gündeme baktığımızda birbirinden farklı isimlendirilen aslında grupları da görüyoruz. İşte neyi kastediyorum? Yerli tohum, ata tohumu, yeri geldi yadigar dedik, nene tohumu dedik, tohum ıslahı dedik, hibrit tohum dedik. Tohum bir sürü herhalde başlık açabiliriz değil mi?
Kafalar karıştı.
Kafalar karıştı. Biraz bize anlatabilir misiniz?
Çünkü bu hakikaten bizlerin de çok rahatsız olduğu bir kargaşa.
Ata tohumu dediğimiz zaman bu toprakların varlığından beri, yani bu Anadolu topraklarının var olduğu günden beri bu topraklarda var olan tohumlar. Ama biz ona bugünkü Türk dünya literatüründe, bugünkü günümüzde artık birazcık ilkel tohum diyoruz. Yani niye ilkel tohum diyoruz? Verimi, hastalıklara karşı mukavemeti düşük olan, üretimi daha zor, daha meşakkatli olan tohumlar. Gelişen teknolojiyle beraber bu tohumları, bitkileri ıslah etme çabasına girdi insanoğlu. Islah etmek, daha iyiye götürmek, daha iyileştirmek manasında kullanıldı. Dolayısıyla birim alandan daha fazla verim alalım ve bunu yaparken de daha az su kullanalım, daha az hastalıklarla mücadele edelim arayış içerisinde. Bu hastalıklara ve kuraklığa daha mukavim çeşitler üzerinde insanlar çalışmaya başladı ve bu bitki ıslahı manasında ortaya çıktı. Bu topraklarda olduğu günden beri var olan bitkiler bizim için ata bitkileri. Bunlar hububat ve baklagiller grubu. Sebzelerde kısmen çeşitlerimiz var ama her çeşit yok. Örnek veriyorum, bir karnabahar bizim kendi bu toprakların çeşidi değil. Dolayısıyla olaya böyle bakalım ve biz tohumcular bu sektörde o atamızdan kalan, yadigar kalan tohumları muhafaza ederek bunları hem gelecek nesillere taşıyoruz. Ama bunların hem lezzetini hem sağlığını hem verimliliğini artırarak daha başarılı, maliyet açıdan daha düşük üretim yapmak için bitki ıslahı yapıyoruz ve tohumlar çıkartıyoruz. Burada genetiği değiştirilmiş organizma dediğimiz GDO kavramı hemen akla gelmekte. Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına göre 5977 sayılı Biyogüvenlik Kanunu'na göre bu ülkede genetiği değiştirilmiş tohum olamaz. Üretemezsiniz, ithal edemezsiniz, satamazsınız. Öyle bir tohumdan da ürün üretemezsiniz. Bunun 5 ila 12 yıl hapis cezası var. Bu kadar keskin bir yasaya karşı bu ülkede GDO tohum olduğunu söyleyen iftira atıyordur, yanlış konuşuyordur ve bunu kendi üreticimize olan güveni sarsmak için demek ki başka zihniyetlere fayda sağlamak için yapıyordur diye düşünüyoruz biz. Ama bu ülke o konuda gıda sağlığı noktasında gerçekten dünyada üst seviyelerde çok daha sağlıklı ürünlerle biz sofralarımızda buluşacağız.
Tarım Dünyası'nın bu haftada sonuna geldik. Haftaya yeni bölümde yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.